Böyle hareket yapıyor. Yani elektrik su geçtiği için fazla elektrik veriyor.
Mersin'in Silifke ilçesinde yaşayan 64 yaşındaki Ali Dayıcık, yaz aylarında artan kuraklık nedeniyle yeraltı suyu arayan çiftçilere hisleriyle yardımcı oluyor.
Deniz suyu ya da göl halde su böyle bu kolum aşağı çöker. Yani su hareket halde değil ya. Bak böyle çökmesi altta diyor birikmiş sular var diyor. Yalnız şöyle gideyim bak. Geçen suya geldiğin zaman, yani akıp giden suya geldiğin zaman böyle gidiyorum bak. Gidiyorum bak. Gidiyorum bak. Böyle hareket yapıyor. Yani elektrik su geçtiği için fazla elektrik veriyor. Türkiye'nin dört bir yanında bizim kuyularımız var. Yani işin daha doğrusu daha önce metreyi bilemiyordum. 2 senedir onu da çözdük yani. Ben suyun üstüne vardığım zaman sağ tarafa atıyor.
Evet.
Sağ tarafa. Boşluğa vardığım zaman sol tarafa atıyor.
Evet.
Bak şimdi bakacağız sağa mı atacak, sola mı atacak? Suya vardık mı ne yapacak? Siz de göreceksiniz. Bak şimdi sağa attı bak. Bu yana dönüyorum. Ters dönüyorum bak. Yine sağa atacak. Yani bu sağ bu taraf kalıyor bu sefer ya. Yine sağa atacak bak. Bunu ben yapmıyorum abi. Bunu Cenab-ı Allah'ın bir şeysi.
Radyo 7.